Abi yine mi sattı bu kömürleri? Ne yaptı ya?
Tamam sen çık. 20 dakika sonra kapının önünde buluşacağız tamam mı? Hadi bari. Evet gençler, çıtır çıtır gurul gurul sobanız geldi. Hadi ısın bakalım. <laughs>
Abi hayırdır? Sınıfa yabancı madde şekli yaptın.
Mennan abi bu ne? Yeni öğrenci mi?
Şimdi şöyle oluyor, bu bir katalitik sobadır. 20 dakika ısınma süreniz vardır. 20 dakika sonra geleceğim, sobayı alıp götüreceğim oğa göre ha.
Nasıl ya? 20 dakika mı? 20 dakika bizim dişimizin kovuğuna yetmez ya. Anca Arife yeter.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Benim vücudum ısıyı mı emiyor?
Vallahi gençler, herkesin hakkı o kadar. Ne yapalım? Kaldı 19 dakika az. Hadi ben kaçtım, hoşça kalın.
Hadi çekelim de şu sobayı ısınalım. Çekelim abi, çekelim, çekelim. Baba baba hallere bak.
Evet gençler, sobayı almaya geldim.
Mennan abi ne yapıyorsun?
Haydi.
Daha 20 dakika olmadı.
Daha alet kendini yeni ısıttı Mennan ya.
Ya anlıyorum, haklısınız da şimdi şöyle oluyor. Zaten ben yanlış getirmişim sobayı ya. Soba sırası 11 A'daymış gençler.
Abi tam başladık şöyle çözülmeye götürüyorsun ya.
Böyle bir şey görmedim ya.
Neyse, soba gitti, kavga bitti.
Öyle mi?
Sarılalım mı ısınırız?
Mennan, al bu paraları. Bunlar döner sermayedeki son paralar şerefsiz.
Kömür alacağız değil mi amirim?
Ne kömür? Bize ne kömürden? Hindi alacağız bu paralarla.
Hindi hani şu gulu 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 diyen hayvan değil mi amirim?
Tamamen o hayvan. <laughs> Yılbaşı hindisi işine giriyoruz. Toptan hindi alıp hindi satacağız.
Hindi amirim, bravo amirim ya, bravo ya. Yılbaşında hindi, Kurban Bayramı'nda koyun, 10 Kasım'da da ağlayanlara kağıt mendil satacağız değil mi amirim? <laughs>
Tamam kes kes zevzekli, hadi işinin başına. Çok iyi pazarlık et, ucuza alacaksın ona göre.
Siz hiç merak etmeyin amirim ya, küçük baş hayvandan çok iyi anlarım ben ya.
Marş marş.
<laughs> Baş baş amirim.
Ticari zekamı müdürlükle harcıyorum şerefsizim. Aklımı seveyim. <laughs> Değil mi Semra? Ata.
Bir baba hindi, hey Allah, bir baba hindi, hey Allah, bir baba hindi, hey Allah, bir baba hindi, amirim geldi, maşallah, yallah, yallah.
Kes sersem herif.
Sersem amirim, nasıl hindiler ama amirim? Hepsi bir baba büyüklüğünde hindiler değil mi? <laughs>
Aferin aferin. Ama bize daha çok hindi lazım Mennan. Böyle daha semiz ve daha çok hindi lazım. Bu kampanya kesin tutacak ve çok para kazanacağız.
Siz hiç merak etmeyin amirim ya, hallederiz ya. <laughs>
Unutma, tanesini 30 milyondan satacaksın.
30 milyon. Maşallah nasıl da gulu gulu diyorlar değil mi amirim ya? <laughs> Kabaramazsın kel Fatma, anne güzel sen çirkin. Kabaramazsın kel Fatma, anne güzel sen çirkin. Amirim ne duruyorsunuz ya, siz de söyleyin. Böyle söyleyince böyle kabarıyorlar, daha böyle etli mekli görünüyorlar. <laughs> Kapana bak.
Aa, bu hindilerin ne işi var burada? Yanlışlıkla mı girdiler okula?
Şimdi şöyle oluyor, yılbaşı hindisi öğrencilere satacağız da. <laughs>
Milli Eğitim'in bundan haberi var mı?
Milli Eğitim'in kömürün bittiğinden haberi var da ne oluyor?
Affedersiniz, kömürle hindi arasında bir alaka kuramadım.
Yılbaşında bu hindileri satıp parasıyla okulumuza kömür alacağız efendim.
Amir ya, amirim ya. Benim amirim işini bilir vallahi ya. Daha önce de kömürleri satıp sevdarma blazing aldıydı değil mi?
<coughs> Kes sersem herif! Siz de biliyorsunuz ki ben ne yapıyorsam bu mini mini birler çalışkan ikiler için yapıyorum. Onlar üşümesin, şeker de yesin, kömürle de ısınsın diye yapıyorum şerefsizim.
Pekala. Bu hindilere sesimi çıkarmıyorum. Ama bunlardan elde edilecek paranın daima peşinde olacağımdan emin olabilirsiniz. İyi günler.
Keçi değil mi amirim ya?
Kes sesini sersem herif! Az daha her şeyi berbat ediyordun. Boş boğaz salak!
Boğaz amirim. Şu toz kırıntılarını toplayayım da hindi hayvanlarına vereyim ya. Yesin kelfatmeler. <laughs> Alın bakalım, afiyet olsun. <laughs>
Vay Mennancığım! Ne var ne yok, nasılsın son tahlilde?
Şimdi şöyle oluyor Cumhur Hocam. İyilik, sağlık ne olsun işte ya. Ne vereyim sana? Toz, kola, ayran, çikolata, bikolata, bikolata.
Yok yok, benim senden başka bir ricam olacak.
Hayırdır Cumhur Hocam, buyurun.
Bana bir yılbaşı çamı lazım.
Yılbaşı çamı ama biz kantinde yılbaşı çamı satmıyoruz ki. Olsa vallahi sana feda olsun ya Cumhur Hocam.
Ya, kantinde olmadığını biliyorum da benim için bir yerlerden bulup kesemez misin?
Ama şimdi yılbaşı çamı nereden ya?
Bak bu 5 milyon emeğin için.
Sağ olasın ya. Tamam ya, halledilmiş film sen onu ya. O iş kolay. <laughs>
Yaşa, yaşa Mennancığım. Hadi göreyim seni. Aslansın sen. Ben kaçıyorum.
Görüşürüz, sağ olasın. <laughs> Aman 5 milyon kazandık ya. Allah. Ne olacakmış ki? Her parkta en az 10 tane çam ağacı var. Keser keser getiririm vallahi. <laughs>
Nasılsın Mennan Efendi, iyi misin?
Sağ olasın Cemal Hocam. Sen nasılsın?
İyiyim uşağım, iyiyim. Bak sana ne kedurdu.
Ama balık getirmişsin ya.
Bunlar paluk diye hamsidir. Hamsi bir yana, bütün paluklar bir yana uşağım.
Çok doğru söylüyorsun vallahi Cemal Hocam ya. Yani ben de çok takdir ederim hamsi balıklarını ya. Çok delikanlı balıklardır bu balıklar ya.
Afiyet olsun uşağım, güle güle ye.
Sağ olasın.
Yalnız bir küçük bir ricam olacak senden.
Estağfurullah Cemal Hocam, buyur.
Ha, bir tane çam ağacı lazım.
Çam ağacı. Kolay ya, hallederiz Cemal Hocam, ne olacak bir şey. <laughs>
Sağ ol uşağım, hadi ben kaçtım şimdi. Ağaç geldiğinde 2 kilo daha hamsi vereceğim sana.
2 kilo mu? Tamam ya, buluruz ya Cemal Hocam, ne olacakmış? Şimdiden onlar kesilmiş, getirilmiş, teslim edilmiş bilse ya. <laughs> Allah! Ama ne? 5 milyon, 1 kilo hapse, Allah!
Maşallah, maşallah benim kızım. Hanimiş babasının cici kızı, hanimiş. Noel Baba sana bu yıl başında ne alsın? Güzel bir oyuncak alsın mı?
Siz de Noel Baba'yı bırakmayıp bizim yeni yılımızın planını yapmışsınızdır herhalde, öyle değil mi?
Nasıl yani? Anlayamadım. Ne planı?
Ay ne planı olacak canım? Tabii ki yılbaşı planı. Herkes gibi biz de yeni bir yıla giriyoruz, öyle değil mi?
Haklısınız tabii. Biz de yeni bir yıla gireceğiz. Eski yılda kalmak mümkün değil ki. <laughs> Alırız meyvemizi, çerezimizi, geçeriz televizyonun karşısına, mis gibi gireriz yeni yıla.
Meyvemizi, çerezimizi mi? Ay oldu olacak, bir de pijamalarımızı giyelim. Hatta televizyonu açıp dansöz çıkmasını bekleyelim.
Pijama mı? Dansöz mü? Yok canım, dansöz seyretmesek de olur.
Ya ben ne talihsiz bir kadınım. Yani şöyle bir Paris'e bile gidemiyorum.
Yapmayın Sevda Hanım. Yani bu yoklukta Paris'e gidecek parayı nereden bulacağız? Hem biz artık çocuk sahibiyiz yani sorumluluk sahibiyiz. Paramız olsa bile böyle savurmamalıyız.
Bari Paris'e gidemiyorum. Şöyle bir 5 yıldızlı otelin yeni yıl balosuna götürün.
Sevda Hanımcığım, siz de çok iyi biliyorsunuz ki 5 yıldızlı otellerin balosu Paris'ten daha pahalı şerefsizim.
Üf, tamam. O zaman bir çam ağacı alın da süsleyelim bari.
Çam ağacı mı? Katiyen olmaz. Doğa katliamına ortak olamayız. Yani çocuk sahibi olarak ağaç bile olsa bir canlıya zarar vermememiz lazım. Yani ülkemiz çöl olur şerefsizim.
Siz almazsanız ben sizin ek kredi kartınızdan almayı bilirim Amil Bey.
Bana mutlaka bir hindi ayır Mennan abi. Kesin alacağım. Vay be. 3 gün devamsızlık beleş ha. Süper bir kampanyaymış bu. Yaşasın yılbaşı hindisi. Yaşasın Mennan abi.
Hay var. Paraları bağ değil gençler, amirime vereceğiniz. Parayı veren gelecek hindiyi buradan alacak.
Süzükçüm ben geçeyim istersen ha. Mennan abi.
Heh.
Çok fazla ihtiyacım var abi. Çok fazla devamsızlığım oldu. Bir kıyak geçersin abi, değil mi?
Tabii canım ya, tabii ya.
Ayırdın gitti, tamam, aslanımsın. Koçumsun ya, tamam hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, tabii ya.
Mennan abi. Mennan abi. Bende 25 milyon var. Hindi olur mu 25'e?
Olma mı süzmeciğin, olma mı ya? Sen de tek but eksik alırsın.
Tek bu eksik.
Heh.
Sakat hindi. Olur bakarız. Bıraksana ya.
Ben ne abi? Devamsızlık çok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, teker teker söyle bakayım evladım.
Bir tane de alacağım hocam.
Tamam yavrum tamam. Yalnız 10 milyon bozuk yok. En iyisi senin 4 gün devamsızlığın olsun. Git hindinin de en büyüğünü seç. İsmin ne senin?
Hocam birden fazla vermeyin hocam.
Bir dakika acele etmeyin, acele etmeyin. Dur evladım dur.
Hocam ben de iki tane
Hepinize yetecek kadar hindimiz var, merak etmeyin.
Hocam biz 3 kişi birleşip hindiye ortak girmek istiyoruz. Devamsızlığı da birer gün olarak paylaşabilir miyiz?
Tabii paylaşabilirsiniz keratalar. <laughs> Keşke senede 20 tane yılbaşı olsa. Ama bereketli yılbaşı oldu bu sene şerefsizim. <laughs> Söyleyin bakayım isimlerinizi.
Kadircan hocam.
Kadircan.
Koş vatandaş koş, yetişen alıyor. İsmin neydi? Ya güzel, devam et. Arkadaşlar gençler, gençler parayı amirime vereceğiz. Bana isim yazdırıyorsunuz. Koşun koşun koş. Hadi bakalım isim neydi? Güzel, devam et. Gençler bunlar 3 gün tatil verdi. Hindi bunlar. Bir baba hindiyi 3 gün tatil verdi.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Bir dakika. Çabuk dağılın gidin sınıflarınıza. Bu ne demek, bu ne demek oluyor şimdi Mennan?
Şimdi şöyle oluyor, şaşırdınız değil mi? Vallahi ilk başta biz bile bu kadar ilgi ve alaka beklemiyorduk Afet Hocam ya. <laughs>
Hoca camide, hoca camide, bu da çöpte.
Aman, aman, aman. Ne yaptınız Afet öğretmenim ya? Amirim şimdi kızacak, çöplere bilecek ya.
Söyle o amirine, öğrencilerin bir gün bile devamsızlığı silinirse milli eğitime şikayet ederim. Sakın böyle bir şeye kalkışmasın, sakın!
Yazsana ya.
Ya Kopil git yazdır abi.
Oğlum karnım aç ya. Tamam ben sana yazdırıyorum. Patron 2 tost bir çay. Önce ben söyledim.
Ben söyledim.
Ben söyledim lan.
Durun ya, durun ya. İkinize de hazırlıyorum. Allah Allah ya.
Neyse bekliyoruz. Şşş Koçis. Yavaş al onu sen. Önce ben oturacağım, istersen sen benim kucağıma oturursun.
Ben senden önce geldim kardeşim.
Ve benden önce gideceksin.
Kardeş hayırdır? Bir durum mu var?
Ne olsun bu oğlum? Bu hindi oturacak yer bulamamış kendine, şekil koyuyor bana.
Aa Kopil ne kadar ayıp. Nerede bizim misafirperverliğimiz? Bırak hindi otursun o sandalyeye.
Doğru konuşun be. Kendin oturuyor musun, ayakta mısın o bile belli değil.
Ne diyorsun?
Şşş, o yok. Akıllı takılın orada.
Şşş, çocuklar hadi bakalım gidin başka yerde oynayın. Hadi hadi.
Hadi ötede bayılın. Hadi.
Ver şunu be.
Vermezsem ne olur lan?
Gençler, gençler, gençler durun ya, durun ya. Yapmayın ya, Allah Allah ya.
Ya abi bence sen hiç bunlara karışma. Bunları yine kaşıntısı tutmuş. Biz bunları bir kitleyelim gidelim.
Biz uzun zamandır bunları tımarlamıyorduk. O yüzden havalandılar bunlar.
Gelin lan tımarlı sipahiler.
Ne diyorsun sen be?
Yeter ya.
Durun. Ya durun, durun, durun. Gençler, gençler bir durun, bir durun, bir durun ya. Kardeş kardeş oturun ya. Oysa ki ne arkadaşlık ne güzel bir şeydir ya. Sevmek, arkadaşlık. Bir insan düşünür ki sevgisiz büyümüş. Bir insan düşünür ki kavgalı. Siz şimdi birbirinize vurunca mutlu mu olacaksınız?
Ya herhalde.
Gençler, Amirim, amirim, kavga ediyorlar amirim.
Bir dakika. Siz benim okul içinde başlattığım kampanyayı nasıl durdurursunuz? Ne hakla, hangi sıfatla? Bu okulun idari amiri siz misiniz, ben miyim?
O kampanya duracak Amil Bey. Eğer durdurmazsanız sizi Milli Eğitim'e şikayet ederim.
O zaman biz de kömür alamayız. Siz de hohlayarak ısıtırsınız çocukları kışın ortasında.
Isıtırım efendim. Gerekiyorsa ısıtırım. Para toplarım, kömür alırım, yine bu okulu ısıtırım. O çocukların devamsızlığını sildirmem.
Siz döner sermaye düşmanısınız.
Eğer sermayenize eğitime alet ediyorsanız evet düşman.
O zaman savaşırız.
Savaşalım efendim.
Görürsünüz.
Görelim efendim.
Ben benim para kazanmama düşman şerefsizim. Halbuki ben kazandığım parayla Sevda Hanım'ı yılbaşı gecesi sürpriz yapıp eğlenceye götürecektim. Buyurun işte 5 kuruşum kalmadı. Mecburen yılbaşını evde geçireceğiz. Bari kadına bir çam götürüp gönlünü alsaydım. Mennan. Mennan! Keçi! Keçi!
Yettim amirim.
Mennancığım, senden çok hayati bir şey isteyeceğim.
Emredin amirim, emredin.
Bir yerlerden bir çam ağacı bulup yılbaşı çamı keseceksin.
Kolay amirim, hallederiz ya. <laughs>
<laughs> Al bakalım, bu da senin bahşişin.
Vallahi hiç gerek yoktu amirim ya. Ben sizin için Belgrad ormanını keserim şerefsizim amirim. <laughs>
Bravo, hadi fırla bakayım.
Fırla amirim.
Dur!
Buyurun amirim.
Madem gerek yok, 1 milyonu geri alayım.
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi versin alsın, versin alsın diye yaratmış maşallah ya. <laughs> Amir ya.
Yürü.
Yürü amirim. Heh. Cumhur Hoca'nın ağacını kestim teslim ettim. Cemal Hoca'nın ağacını da kestim teslim ettim. Şimdi sıra amirimin ağacını kesip teslim etmeye <laughs> sıra geldi ya. Ondan sonra bu iş tamam vallahi. Vallahi bu ağaç da tam amirime yakışacak bir çam ağacı ha. Aman ormancı, canım ormancı. Aman ormancı, canım ormancı. Aman ormancı.
Ay çok güzel oldu vallahi. Noel Baba bunu görse bütün hediyelerini bu ağacın altına bırakırdı değil mi?
Ay ne iyi ettim de bu ağacı aldım değil mi anneciğim?
Tabii kızım. Aybaşı ağaçsız, yılbaşı ağaçsız olmaz.
Ay diyorum ki acaba bu süsler biraz az mı oldu? Daha mı çok alsaydım acaba?
Bu da nereden çıktı?
Yılbaşı çamı ben aldım. Yani çok pahalıydı ama kıydım paraya aldım.
Ben de aldım. Niye bana haber vermediniz? Mennan birazdan getirecek.
Buyur, organizasyona bak.
Ay haber verseydiniz almazdım o zaman.
Ama ben sürpriz olsun diye söylemedim size.
Çok güzel sürpriz oldu.
Ben bakarım Mennan herhalde.
Abi beyefendi. Efendim, her ne kadar bir emperyalist geleneği olsa da yılbaşı gecesi çam ağacı sizi mutlu eder diye düşünmüştüm.
Bravo, çok güzel düşünmüşsünüz.
Ama siz çam almışsınız.
Keşke ben almasaydım.
Ya Cumhur Hoca, niye bana söylemedin? Ben almazdım bari.
O zaman sürprizi kalmazdı.
Mennan geldi herhalde, ben bakarım.
İyi akşamlar Amil Bey. Size ne kadar çamlıyım şunun çamı olmasa da güzel kokan bir çam ağacı kedirdim.
<laughs> Oh ne güzel, bir orman gibi kardeşçesine.
Ne diyorsun sen ya? Gözlerime inanamıyorum, burası ağaç dolu.
Yani hep beraber biraz sonra bitkisel hayata gireceğiz diye korkuyorum.
Bakalım bu sefer kim ağaç getirdi?
Buyurun şöyle geçin bari.
Amirim, amirim yakalandım amirim.
Ne yakalanması, ne saçmalıyorsun sen ya?
Ben açıklayayım. Bu adamı Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne ait alandan çam ağacı keserken yakaladık.
Vallahi ben ağaç kesmenin yasak olduğunu bilmiyordum amirim ya.
Bu ağaçları sen mi kestin yoksa?
Evet.
Ya verilen cezanın bedelini öder ya da mahkemeye çıkartılır. Büyük bir ihtimalle de hapse atılır.
Amirim, amirim yardım edin amirim. Pabuç damlarında çürümek istemiyorum amirim.
Kes sesini, kes. Tamam, kurtaracağım seni ama sonra kendi ellerimle öldüreceğim. Maaşından keseceğim şerefsizim.
Sağ olun amirim, sağ ol. Birazcık da şurayı ısıtayım ya, her yeri ısıttım. Aman, hiç boş bardak kalmamış ya. Şu, biraz boşları toplayayım ben en iyisi.
Baba! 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 Düştü düşmüş! Yangın yanıyor! Yangın yanıyor! Yangın yanıyor! Yangın yanıyor! Baba! Ah! Yangın yanıyor! Canını seven kaçsın ya! Yangın yanıyor diyorum ya! Yangın yanıyor!
Ne yangını? Ne yangını?
Bu koku da ne? Hangi bir şey yanıyor? Allah Allah! Nereden geliyor acaba?
Okul yanıyor!
Aa, yangın çıkmış. Hemen kaçmak lazım.
Çabuk, çabuk dışarı. Herkes dışarı. Sınıflarda öğrenci kalmasın, çabuk.
Eskiymiş, 11 beymiş, efsaneymiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Dışarıdan sesler geliyor galiba ya. Bir şey mi oluyor acaba?
Ne olacak be? Kapıyı açamıyorlardı ya. Başka ne olacak?
Öyle bir silik olmadık ki. Arkadaşlar duman! Yangın!